Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi ne mi yapıyoruz? Allah, az kalsın dökülüyordu. Burada kaç milim su var? Her biri iki yüz milim olduğuna göre iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bir litre, bin, bin iki yüz, bir litre yani iki yüz milim. Şimdi bunların hepsini teklemeye çalışacağız. Sağdan başlayacağız. Hadi bakalım. üç, iki, bir. altı yüz milim oldu. iki yüz, dört yüz, altı yüz. Ama içeceğim. Çok kötü de. Bir daha, bir daha. Bir, iki, bir. iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz. Ah. Ah. Arkadaşlar ben acı bir şey yemedim, boğazım yanıyor. üç, iki, bir. Bir litre oldu herhalde. Yapacağız dediysek yapacağız. üç, iki, bir. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Ay.